Kavukçu, Tasmalı Güvercin. 22. Ağaçların da insanlar gibi üzüldüğünü, acı çektiğini bilirmiş ama konuşabileceğini söyleseler dünyada inanmazmış. 25. Yaşamda bedeli ödenen acıların bıraktığı çizgilerden hiçbiri oluşmamıştı yüzünde. 26. Ona sunulanları öylesine doğal karşılardı ki kimseye bir teşekkür borcu olduğunu düşünmezdi. 28. Ortada gülünecek bir şey yoktu ama hepimiz gülmüştük. 29. Kuş mu adamı gezdiriyordu, adam mı kuşu? Kuş mu boynundan tasmalıydı, adam mı elinden kuşa bağlıydı belli değildi. 31. Bir kuşun minicik kalbini çok büyük kırdığını bilmiyormuş tabii. Anlaşılamamak bu işte. 31. Hata bir kez mi yapılırdı? 34. Herkese, her şeye tepkiliymiş gibi